Gelsin mi hocanız? Gelsin. Türkçenin divası Nazlı hocanızın sayfasına, kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Derse başlamadan önce ufacık ufacık bir teşekkürde bulunmak istiyorum. Sizler için de çok çok faydalı olacağına inandığım harika bir hediye aldım sevgili Bilhan Hocam'dan. Bilhan Hocam atasözleriyle alakalı olarak atasözleriyle size atasözleri ve deyimlerle ilgili çok güzel bir oyun hazırlamış. Artık tabu oynamıyoruz. Artık laf ebesi oynuyoruz, tamam mı? Hem atasözleri, deyimleri öğrenmiş oluyoruz hem de oyun oynamış oluyoruz. Yani bize bir taşla iki kuş vurduran kıymetli hocam Bilhan hocama çok teşekkür ediyorum bu güzel hediye için. Özel derslerimde kullanıyorum. Çok da eğleniyoruz. Çokça şey öğreniyoruz. Atasözleri, deyimler biliyorsunuz anlam bilgisi sorularında çok önemlidir. Özellikle LGS'ye hazırlanan kuzularım biraz böyle dertliler. Çünkü onlarda çok fazla yaşanmışlık yok. Onlar çok fazla hakim değiller atasözlerine ve deyimlere. Bunları daha kolay bir şekilde öğretebilmek adına harika bir çalışmaya imza atmış. Hatta ben Harun Gündoğdu hocama da sevgilerimi iletiyorum. Çok kıymetli bir hediye, çok kıymetli bir çalışma. Yolu açık olsun. Laf ebesi sizler de bence alın. Alın, aldırın, ailece oturun oynayın, olur mu? Evet sevgili arkadaşlar, zamirdeyiz. Hangi zamiri anlatıyorum? İşaret zamirini anlatıyorum, tamam mı? İyi dinle şimdi. İşaret zamirini anlatırken biraz da işaret sıfatı anlatacağım çünkü sana biliyorsun hocanı. İşaret bildiren kelimeler ismin yerini tuttuklarında ne olurlar kuzucum? İşaret zamiri olurlar. Peki, hadi bize şöyle nokta atışı güzel bir bilgi ver. Ya bu beni her denemede geçiyor. Ya da şu çocuk, ya şu çocuk demeyeyim, şu sana tip tip bakıyor dediğinde oradaki bu ve şu insanın yerini tutuyor, öyle değil mi? Evet. Ama sen o bu ve şuya ne diyemezsin? Kişi zamiri diyemezsin. Çünkü sana bir önceki derste ben kişi zamirlerinin neler olduğunu söylemiştim kuzum. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bu bilgiyi aslında size önceden de vermiştim. Hatırlıyor musunuz? Tamlamalar konusunda. Canım benim, bu, şu kelimesi insanı kastetse bile asla, bak asla kişi zamiri olmaz. Bu ve şu nedir? İnsanın yerini tutsa da işaret zamiridir. Tamam mı? Bunun arabası hep bizim apartmanın önünde.
Bunun arabası. Ha, orada bunun arabası dediğinde belirtili bir isim tamlaması yapıyorsun değil mi? Bu aslında bir insanı kastediyor değil mi? Ama kişi zamiri demeyeceksin. Ne diyeceksin? İşaret zamiri diyeceksin. Bir şey daha yaptım, dikkat et. Bunun arabası hep bizim apartmanın önünde dedim. Normalde iyi dinle. Bak, bizim apartman dedim. Aslında belirtili isim tamlamasına göre, kurala göre benim buraya ne getirmem gerekirdi? İyelik eki getirmem gerekirdi değil mi? Bizim apartmanımız. Ha, hocam, ne oldu burada? Tamlanan eki, iyelik eki düştü. Tamam mı? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ad tamlamasında tamlanan eki düşmüştür? Bak, bir ad tamlamasında. Yani bizim apartman ad tamlaması olarak alınıyor mu? Evet, alınıyor. İyi dinleyin. İsim tamlamasında tamlayan olan kelime düşerse tamlama falan yok. Ya da tamlanan düşerse tamlama yok. Ama ad tamlamasındaki ek düşerse, yani tamlanan eki düşerse bunu ad tamlaması olarak sayacak mısın? Evet, sayacaksın kuzucuğum. Tamam mı? Bir de bir şey daha söyleyeyim. Şimdi benim evim. Kimin evi? Benim evim. Belirtili isim tamlaması değil mi? Benim evim demesem, kendi evim desem, onu ne yapacağız? Onu da belirtili sayacaksın. Orada ne oldu? Kendi evim. Benim evim demek istiyorsun aslında, öyle değil mi? Kendi evim, benim evim. Bakın arkadaşlar, tamlayan eki yok. Tamlayan ekini almadan belirtili isim tamlaması yapabilir misin? Yapabilirsin. Kendiyle yapabilirsin. Kendi evim, kendi arabası dediğinde bunu da yine ne yapacaksınız? Belirtili isim tamlaması olarak sayacaksınız. Ha, sana kaç tane isim tamlaması vardır tarzında soru bankasında tamlamalarla alakalı soru çözdüğünde hani bunu vermez. Ama buradaki olayı, burada yaşanan olayı sorunun öncülünde yazar. Hangisinde buna örnek vardır der. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ilgi durum ekini alır. Tamlanan iyelik eki alır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kuralın dışında bir ad tamlaması vardır? O al ya Kendide nerede ilgi durum eki? Yok. Ama yine kendi evim benim evim aynı şey. Dolayısıyla belirtili isim tamlamasıydı. Çok sağlam başladık ya. Çok güzel başladık. Evet, şimdi bu ve şu. Ne dedik? İnsanın yerini tutsa bile kişi zamiri olmaz dedik. Tamam. Şimdi ben senin için tahtaya işaret bildiren kelimeleri yazıyorum. Bu, şu, o. O'da dikkat edeceksin. Cümlenin tamamını okuyacaksın. Bu, şu, o. Neden? O'da dikkat edeceksin. İnsanın yerini tutarsa kişi zamiri, insan dışı varlığın yerini tutarsa işaret zamiri oluyor. Bunları sen bu, şu, o'yu ismin önüne getirirsen o zaman da sıfat yaparsın, işaret sıfatı yaparsın. Yani bu araba, şu çocuk, o bina dediğinizde ismin önüne getirdiğinizde sıfat yaparsınız. İşaret sıfatı yaparsınız. Bu, şu, o. Öte, beri. Öte uzağı işaret eden bir kelimedir. Beri yakın mesafeyi işaret eden bir kelimedir. Unutma. Peki öteki, beriki. Tamam, bunu da yapabiliriz. Öteki soru dediğinizde ne olur? İşaret sıfatı olur. Ötekisi derseniz, ha, öteki soru demedin, ötekisi dedin. Sorunun yerini tutuyor. İşaret bildiren de bir kelime. O zaman da işaret zamiri diyeceksin. Öteki, beriki, diğer. Bak, diğer kelimesi de işaret bildirir. Gelelim sondaki üçlüye. Çok önemli. Böyle, şöyle ve öyle. Bir kere yapısı sorulur. Dikkat et. Böyle, şöyle, öylenin yapısı birleşiktir. Öyle kelimesi o ve ilenin birleşmesiyle oluşmuş bir kelimedir. Yapısı birleşiktir. Şöyle, şu artı öyle. Bunlar da aynı zamanda birleşirken ünlü düşmesi meydana gelmiştir. Soruluyor. Böyle kelimesi de bu artı öylenin birleşmesiyle oluşmuştur. Yani kuzucum, böyle şöyle öylenin içinde işaret bildiren bu, şu, o kelimeleri var. Dolayısıyla bak bunlara işaret dışında bir şey demeyeceksin, tamam mı? Bunlar işaret bildiren kelimelerdir. Unutma sakın. İşaret bildiren kelimeler bu, şu, o. Tamam. Öte uzağı işaret eden bir kelime. Beri yakın mesafeyi işaret eden bir kelime. Öteki beriki de diyebilirsin. Diğer işaret bildiren bir kelime. Bir de ne yazdım? Böyle şöyle öyleyi yazdım. Şimdi iyi dinle beni. İşaret bildiren bu kelimeler ismin önüne geldiklerinde işaret sıfatı oluyorlar. Cepte. Tamam. Bunlar, hatta şöyle yazayım ben sana. Bunları sen bir ismin önüne getirdiğinde işaret sıfatı yapıyorsun. Tamam. Bak. Bunlar İsmin yerini tutarsa, bir ismin yerine kullanılırsa, bu güzel yazıyor dediğinde bu ne yaptı? Kalemin yerini tutuyor. Tamam mı? O sana çok yakışıyor. O dediğin şey. İsmin yerini tutuyor mu? Saatin yerini tutuyor mu? Evet. Ne diyeceksin? Zamir diyeceksin. İsmin yerini tutarsa başka? Virgül. Ek alırsa virgül. Pişt. Bir şey hatırlatıyorum sana, iyi dinle. Cümlede bir tane SSA olursa yanına virgül gelmez. Ama burada yaptığım gibi birden çok SSA varsa virgül kullanabilirsin, tamam mı? İsmin yerini tutarsa, ek alırsa, o ek alırsa da bir şey hatırlatacağım, yıldız koyuyorum. Ya da bak, isim tamlamasında tamlayan, tamlanan olursa, kısa kısa yazıyorum, tamam mı? Zaten söylüyorum ya. İsmi yerini tutarsa, ek alırsa, isim tamlamasında tamlayan, tamlanan olursa işte o zaman da ne diyeceksin bunlara? İşaret zamiri diyeceksin. Neden burada ek alırsa da yıldız koyalım dedim? Neden dedim biliyor musun? İyi dinle şimdi. Bu ek getirelim. Bunu bana ver. Tamam. Şuraya. Şuraya gitti. Ek getiriyorum bak. Ya da onu dolaba as. Ek getirdim. Ötekisi daha güzeldi. Diğeri, diğerleri. Bak ek getiriyorum. Tamam. Ama iyi dinle kurban olduğum. Böyle, şöyle ve öyle. Bu üçü ek aldığında sıfat da olabilir. Böyle ek getiriyorum. Böylesi insanlar. Ha. Böylesini önceden görmedim deseydim, bak böylesini görmedim deseydim, o zaman zamir, işaret zamiri. Ama böylesi, bak ek getirdim ama ne diyor devamında kuzum? Böylesi insan diyor. Ha, öyle pat diye atlamayacaksın, ek aldı diye pat diye zamir demeyeceksin. Sana bak buraya yıldız koydum. Ek alırsa şu üçü ek aldıklarında sıfat da olabiliyor, gözünden kaçmasın, tamam mı? Bak diğerlerinde öyle bir şey yazmadım. Bu üçüne dikkat edeceksin. Böylesi insanlar dediğinde ya da şöylesi bir konu, şöylesi, hani çok kullanılmıyor ama böylesi daha çok veriyorlar. Ya da öylesi hareketler gibi bir şey olursa bunlara ek getirdiğinde ismin önüne getirirsen ne diyeceksin? Sıfat diyeceksin. Bir Kontrol ettik. Tamam. Başka ne söyleyelim? İşaret bildiren kelimeleri söyledim. Bu, şu, o'ları söyledim. Örnek verelim. Diğer ders belgisiz zamir anlatacağım. Diğer ders. Diğer ders, ders isim. Diğer ders dediğinde ne oluyor? Sıfat oluyor. İşaret sıfatı oluyor. Diğerinde dersek, diğerinde dediğinde, diğerinde belgisiz zamir anlatacağım. Diğer ders demedim, diğerinde dedim. Ne diyeceksin ona? İşaret zamiri diyeceksin. Peki hangisini söyleyelim? Öte taraf. Bak, öte ve beri kelimeleri bizim için zarf konusunda da çok önemli. Şimdi beni yine can kulağıyla dinle kuzucuğum. Öte, beri. İşaret belirten kelimeler. Tamam. Öteye git dersek, şuraya yazalım, dur. Öte taraf. Öte tarafta dur. Tamam. Ötede dur. Tamam. Ondan sonra bir de öte git. Beri taraf. Beri gel. Beriye gel. Şimdi öte tarafta dur dediğinde taraf isimdir. Öte taraf dediğinde burası ne olur? İşaret sıfatı olur. Tamam mı? Ötede dur dersen, ha öte tarafta demedin, ötede dedin. Ne diyeceksin lan? İşaret zamiri diyeceksin. Öte git. İyi dinle. Gitmek fiil. Fiile nereye sorusunu sorduğunda nereye gideceksin? Öte. Öte kelimesi herhangi bir ek almadıysa, E, D'den haleki almadıysa, o zaman buna yer, yön zarfı diyeceksin. Tamam mı? Unutma. Bu yer, yön zarfıdır. Öte taraf ismin önüne geldi sıfat. Bak zor bir şey yok. Ötede dur dersen ismi yerini tutuyor. Tamam mı? Ek aldı zaten. Zamir. Öte git dersen gitmek fiil. Fiile nereye sorusunu soruyoruz. Yanıt aldığımız kelimede ek almayacak. O zaman da yer, yön zarfı olur. Bu cümleyi mesela ögelerine ayırdığında yer yön zarfı ya burası. Hangi öge diyeceksin biliyor musun? Zarf tümleci diyeceksin. Yer yön zarfları cümlenin ögelerinde ne olur? Zarf tümleci olur. Beri taraf.
İsmin önüne geldi. Sıfat, işaret sıfatı. Beri gel. Ha, gelmek fiil. Nereye geleceksin? Beri. E kalmış mı? Almış. O zaman ne diyeceğiz buna? Yer, yön zarfı diyeceğiz. Hangi öge olurmuş? Zarf tümleci olurmuş. Beriye gel dersen, beri tarafa demedin, beriye dedin. O zaman ne oldu? O zaman da zamir oldu. İşaret zamiri oldu. Güzel bilgilerdi bunlar. İşaretle alakalı sıfat, zamir farkını gördün. Bu, şu, buna dikkat etmen gerektiğini biliyorsun. O'ya dikkat etmen gerektiğini biliyorsun. Sonrasında bunlarla isim tamlaması yapabilirsin. Belirtili isim tamlamasında tamlayan, tamlanan yapabilirsin. Tamlama içinde kullanırsan zamir diyeceksin. Şunun şurası, tatile ne kaldı? Şunun şurası belirtili isim tamlamasıdır. Burası ilgi durum ekidir. Bak burası iyelik ekidir. Tamlayan işaret bildiren bir kelimedir. Tamlanan da işaret bildiren bir kelimedir. Dolayısıyla hem tamlayanı hem tamlananı zamir olan bir ad tamlaması diyeceksin. Çünkü sana buraya ne yazdım? Bu yazdığın kelimeler, işaret bildiren kelimeler isim tamlamasında tamlayan tamlanan olduklarında ne olurlar kuzucuğum? Zamir olurlar. Bu arada şura kelimesinin de birleşik olduğunu sakın unutmayın. Şura kelimesinin yapısı sorulursa şu ara birleşmesiyle oluşuyor. Birleşik yapılı olduğunu söyleyeceksiniz. Bura, bu ara. Ora, o ara. Bunlar da aynı zamanda birleşirken ünlü düşmesi de vardır. Çok güzel bilgiler. İyi öğren, tamam mı? Bir sonrakinde de ne yapalım? Belgisiz zamir yapalım. İyi çalışmalar kuzum. Sizi seviyorum.